Merhaba arkadaşlar. Şimdi size bugün Bilişim Teknolojileri bölümü neden okumalıyım veya hangi dalı seçmeliyim, bununla ilgili kısa bir bilgi vereceğim. Şimdi ilk olarak e, bilgisi, bilişim arkadaşlar içinde çok fazla dal barındıran bir bölüm. İlk olarak ne yapmak istiyorsunuz siz? Yazılımcı mı olmak istiyorsun sen veya grafik tasarım mı okumak istiyorsun? Önce ona karar vermen gerekiyor. Hani birden fazla bölüm var. Dediğimiz gibi yazılım mı olmak, okumak istiyorsun, grafik tasarım mı yapmak istiyorsun, video montajı mı yapmak istiyorsun, ağ mı okumak istiyorsun, ee, yine donanım mı okumak istiyorsun? Bunlara karar vermen gerekiyor önce. Buna karar verdikten sonra zaten e, artık hedefini belirlemiş olacaksın sen. O hedef üzerinden ilerleyeceksin. Yani diyelim ki ben yazılım okumak istedim. Yazılım okumadan önce yapmam gereken şeyler nelerdi? Önce araştırma yapmam lazım. Bakalım yapabilir miyim? Çünkü yazılım biliyorsunuz kolay bir şey değil ve herkesin yapabileceği bir şey değil aslında. Ee, öncelikle bir adımları yazalım isterseniz. İlk olarak dedik ki e, yazılım. İkinci dedik ki donanım. Üçte ağ diyelim. Dörtte e, grafik tasarım diyelim. Yanlış yazdık. Grafik diyelim. Evet, şu anlık bunlar e, dört alanla birlikte yeterli. Beşinciye de hadi YouTube yazalım. YouTuber olmak <laughs> istiyorsanız onu yazabiliriz. Şimdi e, ilk olarak yazılıma baktığımız zaman e, okuması zor arkadaşlar. Sayısal e, bir bölüm aslında. Sayısal bir dal diyebilirim ben. Çünkü yazılımda tamamen e, İngilizce e, şey kullanıyorsunuz, kod kullanıyorsunuz biliyorsunuz. Yazılımın e, dili İngilizcedir arkadaşlar. Bu bütün yazılım dillerinde olabilir. Ha, şu da var bu arada. Yazılım okuduğunuz zaman sadece bir bölüm, bir dili öğrenmiyorsunuz. Yazılım dilinin birden fazla şey özelliği vardır arkadaşlar. Birden fazla yazılım dili vardır aslında. Onu da ona da dikkat etmeniz gerekiyor. Örneğin H T M L olabilir, C Sharp olabilir, Java olabilir, C plus plus olabilir. Birden fazla yazılım dili var arkadaşlar. Python olabilir. Dediğim gibi işte robotik kodlama yapmak istiyorsundur. Hani birden fazla yazılım dili vardır aslında dediğim gibi. O yüzden yazılım okuyacaksanız hani bunları da göz önünde bulundurun. Ama okursanız da kendi programınızı tasa- yazabilirsiniz, kendi oyunlarınızı yapabilirsiniz. Daha çok çok şey yapabilirsiniz. Bu otomasyon olabilir, bazı şirketler için özel programlar olabilir. Dediğim gibi yazılım okuyacaksanız hani bunları göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Ama yaptığınız zaman da güzel bir para kazanacağınıza da inanıyorum arkadaşlar. Yine donanıma gelelim. E, donanım okuyan birisi e, ne yapar, ne yapabilir? E, sen donanım okuyorsan eğer e, bilgisayarın her parçasını bilmek zorundasın.
Çünkü bilgisayarın parçasını e, bilmezsen bilgisayarı tamir edemezsin. E, işte slotlarına ne takacağını bilemezsin. Ya tamamen donanımla ilgili ne yapacağını bilemezsin aslında. E, donanım da arkadaşlar bilgisayar parçalarının e, birleştiği dal diyebilirim. E, işte bunda okuduğunuz zaman ne yapacaksınız? E, bir yer açabilirsiniz kendinize. İşte gelen bilgisayarlara format olsun, e, RAM'ini değiştirmek olsun, ekran değişimi olsun, e, işte ekran kartı yanmışsa ona bakmak olsun, ekran kartı değiştirme olsun, e, hangi slot ne işe yarar bunu öğrenmiş olacaksınız. E, işte BIOS pili nedir, BIOS pili nasıl takılır, e, reset nasıl, nasıl atılır. Çok fazla e, donanımda da arkadaşlar alt bilgiler, alt dallar var aslında, yazılım gibi o da. Donanımı okuyan birisi de arkadaşlar e, dediğim gibi e, bunları da göz önünde bulundurması gerekiyor. Çünkü e, her dalın altında da alt dalları vardır arkadaşlar. E, şimdi üçüncü maddeye geçelim. Ağa baktığımız zaman arkadaşlar e, şöyle düşünüyor olabilirsiniz. Ya internet, hani internet okuyup da ne yapacağım? Aslında öyle değil. Baktığımız zaman ağ arkadaşlar e, tamam interneti kapsıyor ama internetin şeyleri var. E, işte server kuruyorsun. O server'ı e, bazı kurumlara veriyorsun. Örneğin şunu söyleyebilirim ben size. Bir server kurdunuz. E, bu bir kurumda A kurumu ama A kurumunun dört beş tane e, daha şeyi var. E, içinde kampüsü var arkadaşlar. Bu kampüslerin hepsine ortak bir bilgi göndermek istiyorsun sen. Tek tek U S B ile götürmek mi kolay sizce, yoksa e, ortak bir alan kurup o alandan herkesin ulaşması mı kolay? İşte bunu internet ağdan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. E, server nasıl kurulur, kurulur bunu öğrenmiş olacaksınız. Yine aynı şekilde e, kurumlardaki ya da sizin internetiniz gittiği zaman ne yapmanız gerektiği, I P adresleri, e, D N S adres, adresleri, sunucular, bunlarla ilgili e, bilgilere sahip olmanız gerekecek arkadaşlar. Hani ağ okumak istiyorsanız da bunları da göz önünde bulundurmanız gerekecek. Ee, yine hani dediğim gibi her bölüm ayrı ayrı güzel arkadaşlar. Ayrı ayrı konuları var her bölümün. Yine grafiğe baktığımız zaman grafikte okumak isteyen birisi ne yapması gerekiyor? Ee, el becerisi olması gerekiyor. Hani, e, çok fazla olmasa da el becerisinin olması lazım. Çünkü, e, grafik okuduğun zaman hem elle çizim yapman gerekecek, hem bilgisayarlı çizim yapman gerekecek. E, işte afiş tasarlaman gerekebilecek, e, logo tasarlamanı isteyebilirler senden. E, bir reklamcıda çalışabilirsin. Bu sayede arkadaşlar. E, yani dediğim gibi arkadaşlar hani, e, tekrar ediyorum bunu. Her bölümün ayrı ayrı güzelliği var aslında. Grafik de hani benim grafik benim de çok hoşuma gidiyor. Ben yazılım okudum. Grafik benim de çok hoşuma gidiyor. Ee, hani Zaman, zaman kaldıkça kendimce grafikte yapabiliyorum arkadaşlar. Aslında tasarım yapabiliyorum, logo tasarlayabiliyorum. Çünkü e, güzel, grafikte çok güzel bir bölüm. Dediğim gibi bunu da okumak istiyorsanız bunların dalları, alt dallarına da dikkat etmeniz gerekiyor. Logo tasarlaman lazım, elle, elle çizim yapman lazım. Yine AutoCAD kullanman gerekecek, After Effects kullanman gerekecek, Photoshop kullanman gerekecek. üç boyutlu tasarımlar yapman gerekecek. Ya tamamen hani dediğim gibi her bölümün ayrı ayrı bir zorluğu var. E, basit olarak geliyor olabilir belki bazı insanlara ama dediğim gibi e, her bölümün alt dalları vardır. Bu alt dallarını bilmeden de o bölümü bitiremezsiniz veya o bölümü, o işi yapamazsınız.